Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi birde en trend olan makyaj hilelerini deneyeceğiz. Yüzümüze uygulayacağız. Ee, şu meşhur videolardan var ya, işte yüzümüzün bir tarafını iki bin on altı yapıyoruz, bir tarafını iki bin yirmi birde kullandığımız makyaj teknikleriyle yapıyoruz. Ben de böyle bir reels çekmiştim. Instagram'ımda paylaşmıştım. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız edin. Çok güzel reelsler çekiyorum. Bu şekilde bir anket yaptım. Ee, siz yüzümün hangi tarafını daha çok beğendiniz? Ve iki bin yirmi bir en çok oy alan taraf oldu haliyle. Benim de en sevdiğim taraf o olmuştu açıkçası. O yüzden çok sevindim. Biliyorsunuz ki eskiden biraz daha, e, yoğun kapatıcılıkta ve daha fazla ürün kullanarak makyaj yapıyorduk. Yani hala yapıyoruz tabii ki de yeri geldiğinde ya da özel günlerde, ama trendler değişiyor. Daha nemli, daha ıslak bitişli, işte ne bileyim daha canlı canlı görünen, e, bir cilt istiyoruz artık. E, bu yüzden bugün öyle bir makyaj yapacağız. O zaman iyi seyirler diliyorum. Öncelikle bu makyajda çok sağlıklı bir cilt görüntüsü elde etmek istediğimiz için Rox Beauty'nin yüz serumuyla başlıyorum makyaja. Ben bu ürünü Trendyol'dan almıştım ve, e, gayet de memnunum. Açıkçası makyaj altına çok güzel uygulandığını düşünüyorum ve cilt tarafından çok güzel emildiğini düşünüyorum. Şu şekilde yanaklarıma uyguluyorum ve yüzümüze, cildimize iyice yediriyoruz. Bu arada biraz yakına aldım sizi. Umarım rahatsız olmazsınız. Cildimdeki ürünler iyice görünsün diye. Çünkü bir videomda biraz uzaktan olduğunu söylemişlerdi. Öyle bir yorum gelmişti. Ben de yorumlarınızı dikkate alıyorum tabii ki de. Daha yeni olduğum için kendime bu şekilde bir şeyler katmaya çalışıyorum. Böyle serumumuzu uyguladık. Bu makyajda cildimizde böyle çok kalıp gibi bir görüntü istemediğimiz için, e, daha az kapatıcılıkta sadece yüzdeki kızarıklıkları, işte renk eşitsizliklerini gidersin diye bir ürün kullanacağım. Bu da Missha'nın B B kremi. Çok güzel bir ürün, çok ıslak bitişli bir ürün. Şimdi cildime bir tarafına uygulayacağım. Siz de göreceksiniz. Bendeki No yirmi bir. Yüzümün bir tarafına B B kremi sürdüm. Şöyle fırçamla güzel bir şekilde dağıtıyorum ve yediriyorum.
Gördüğünüz gibi bu tarafta şöyle bir şey, bütün renk eşitsizlikleri gitti. Ancak böyle altından kendi cildinizin ışıltısıymış gibi böyle o cilt görüntüsünü tamamen kaybetmedik gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şimdi diğer tarafıma da uygulayıp geliyorum. Ben yüzümün diğer tarafına da uyguladım ve geldim. Ben bu görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Yani son zamanlarda mat fondöten hiç kullanmıyorum desem doğru olur açıkçası. Çünkü bu ışıl ışıl görüntüyü gerçekten çok seviyorum. O yüzden B B kremlere aşığım. Hatta B B kremlerle, yani en azından kendi kullandıklarımla alakalı böyle bir videoda çekebilirim eğer isterseniz. Geldik kapatıcımıza. Geçmiş yıllarda e, şöyle V şeklinde ve tüm gözümüzün altına böyle kalıp gibi bir kapatıcı uyguluyorduk. Yani aslında ben öyle hiçbir zaman uygulamıyordum ama e, şöyle diyeyim, hani trend olan şey oydu. E, şimdi ise şöyle yapıyorlar ki bu benim zaten normalde hep uyguladığım kapatıcı miktarıdır. Bu şekilde çok minimal uyguluyoruz. Yani bu makyajda aslında tüm ürünleri çok minimal uyguluyoruz. Yani tabii sizin mesela sivilce iziniz vardır ya da kapatmak istediğiniz bir yer vardır. Hemen oraya da bundan sürebilirsiniz. Bu arada benim şu an kullandığım kapatıcı Maybelline'in Age Rewind kapatıcısı. İsmi farklı sanırım. Bu arada benim şu anda kullandığım kapatıcı Maybelline'in Age Rewind kapatıcısı sıfır altı numarası Natural Naturalizer yazıyor. Farklıydı bunların isimleri sanırım. Ya değişmiş ya da Bulgaristan'da farklı. Kapatıcımı bu şekilde şuralara doğru yayıyorum. Biraz da gözümün üstüne getiriyorum ki renk eşitsizliklerim düzenlensin burada da. Bu şekilde cildimi tamamen işlemiş oldum. Şimdi pudraya geçiyoruz. Ben Essence'in pudrasını kullanacağım. Eskiden e, baking modaydı bir aralar, hatırlarsınız. Süngerle alıyorduk ve bu şekilde sabitliyorduk, bekliyorduk beş dakika, pişirme yöntemi deniyordu hatta. Böyle mermer gibi bir görüntü elde ediyorduk. Ama şimdi tabii ki yine sadelik ve duruluk kazanacağı için şöyle hafifçe alıyorum. Sadece göz altlarımı sabitliyorum. Yüzüme de çok hafif geçeceğim. Çünkü benim cildim yağlanmaya meyilli bir cilt gün içinde. O yüzden mutlaka bu şekilde transparan pudrayla az da olsa sabitlemek istiyorum. İşte bu kadar.
Şimdi göz makyajımıza geçiyoruz. Ee, her şeyde olduğu gibi bunda da sadeleşmeye gidiyoruz ve çok kolay bir göz makyajı. Hemen uygulayacağız. beş dakikada bitecek. O kadar söylüyorum. Sadece ben anlattığım için uzun sürüyor. Şimdi ben Makeup Revolution'ın şöyle bir paleti var bende. Fark etmiyor. İstediğiniz herhangi bir sütlü kahveyi, istediğiniz herhangi bir paletten şöyle biraz açık tonlu bir sütlü kahveyi alıyorum ve gözümün şöyle katlanma bölgesine karıştırarak uyguluyorum. Önemli olan orada bir gölge elde etmek. Gördüğünüz gibi göz makyajımız neredeyse bitti bile. O kadar kolay yani. Sadece ben şu iç köşelerine biraz pudra geçeceğim. Daha aydınlık bir görüntü olması açısından. Çünkü bu farı uygularken biraz aşağılara da getirmiş olabilirim. Hani katlanma bölgesinden. O yüzden şöyle biraz daha aydınlık olsun istiyorum içleri. Bu kadar. Şimdi göz makyajımızın asıl en önemli noktasına geldik. Şimdi ben şöyle Balm'ın Nude Tooth paletinden koyu kahve, sleek rengi hatta, şöyle görüyorsunuz. Koyu kahve rengini alıp üstte de siyah var. Siz siyah da kullanabilirsiniz. Ama ben, aa güneş gitti. Ama ben mavi gözlülere siyahı çok keskin buluyorum açıkçası. O yüzden koyu kahve far benim için yeterli oluyor. Bunu aynaya bakarak uygulayacağım. Bu farı kesik uçlu bir fırçaya aldım ve bu şekilde kirpik diplerimden yukarı doğru eyeliner şeklinde uygulayacağım. Kalınlığı, uzunluğu tamamen size kalmış ama benim için bu kadarı çok yeterli. Şöyle göstereyim. Şimdi aynısını gözümün içine de yapacağım. Eyelinerımızın son hali bu şekilde oldu. Yani eyeliner gibi şuraya kaçırdım, şöyle yaptım, aman dur sileyim falan olayı da yok. Yani farı alıp sürüyorsunuz ve öyle kaçırma riskiniz falan da yok. Çok rahat uygulanıyor yani. Ben şimdi kamera karşısında biraz zorlandım. Hani size daha iyi gösterebilmek için hangi açıda çekeyim diye zorlandım. Onun dışında hiçbir sorun yok. Diğer gözüme de uygulayıp geliyorum. Ve ben diğer gözüme de uyguladım.
Geldim. Tabii normalde olsa hani günlük e, rimelimi uygularım, o şekilde çıkarım. Ama Instagram'da yaptığım makyajda takma kirpik takmıştım. O yüzden bugün de aynısını yapacağım için, söz verdiğim için takma kirpik takıyorum ve benim için sanırım makyajın en en zor kısmı bu. Yani takma kirpik çok gereksiz bir şey ama çok da güzel duruyor. Takması çok zor ama çok güzel. Ben az önce takma kirpik gereksiz mi demiştim? Çok iyi değil mi? Ben bu kirpikleri gratisten aldım. Ee, her videomda da söylüyorum. Alışveriş videomda da söylemiştim hatta. Onu da şuraya falan koyarım. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Şu kirpikler günlük kullanım için de çok uygun. Evet biraz uzun ama bence çok iyi. Zaten neden takma kirpik takıyoruz ki? Yani uzun görünsün diye. Ve takma kirpiklerimi taktım. Her iki gözüme de. Yalnız makyajı ne kadar değiştirdi. Bence bu makyajı herkes uygulayabilir. Herkes. Yani illa takma kirpik takmanıza gerek yok. Şimdi hemen kaşlara geçelim. Yine kaşlarda da doğallık istiyoruz. Ee, kaş sabunu. Evet, bu senenin trendi kaş sabunu ama bende kaş sabunu yok. Ben evdeki bir sabunla denemiştim daha önce. Benim kirp... kirpik değil, kaşlarım. Benim kaşlarım biraz seyrek olduğu için ve uzun da olmadığı için açıkçası sabun alma gereği duymadım. Elimde şöyle bir ürün var. Flormar'ın Brow Lift Primer'ı. Bununla görüyorsunuz şöyle bir aplikatörü var. Sıkınca içinden böyle jel formda bir ürün çıkıyor. Şu şekilde kaşlarınızı tarayarak, yani aynı sabun görüntüsü değil, yine o kadar kalkık değil ama bence doğal bir görüntü oluşuyor. Şimdi ben hemen kaşlarımdaki boşlukları dolduracağım. Bunu uyguluyorum. Böyle kaşlarım taranmış kaş oluyor. Sadece boşlukları hafif bir şekilde Essence'in kaş pudrasıyla dolduracağım. Essence'in kaş pudrası da şöyle bir ürün. Ne kadar kullandığıma bakın. Yani çok doğal gösterdiği için kaşları ben açıkçası hop, dökülüyor çünkü kırıldı videodan önce. Ee, şu açık tarafını kullanıyorum. Şimdi göstereceğim. Hop. Şöyle kaş çizermiş gibi.
Bence bu görüntüyü hepimiz çok seviyoruz. Yani çünkü kaş kalemiyle doldurmuş olsaydım e, kalemle çizildiği, yani böyle çizilmiş gibi kaşlar duruyor ya, o şekilde istemiyoruz bu makyajda. Bu makyajda her şeyin biraz daha doğallık çerçevesinde olmasını istediğimiz için ben de böyle bir yöntem buldum. Bu şekilde kaşlarımı dolduruyorum. Ve kaşlarım hazır babyler. Nasıl oldu sizce? Bence gayet o doğal, sabunlu, kalkık görüntüyü elde ettik. Yani zaten bu kadar az kaşla, bu kadar az tüyle yani olabilecek maksimum bu olur diye düşünüyorum. Şimdi yüzümüze geçiyoruz. Yüzümde e, çok ağır bir kontür yapmayacağım. Bir bronzer uygulayacağım. Beaulis'in Burn It bronzerını uygulayacağım. Numarasını bilmiyorum. Yani şöyle yırtılmış herhalde ambalajı açarken. O yüzden bilmiyorum ama zaten sanırım iki tane vardı. Bu da koyu rengi olması gerekiyor. Bronzer fırçamı alıyorum. Böyle açılı bir fırça aldım. Siz nasıl daha rahat ederseniz, nasıl tercih ederseniz. Biraz elmacık kemiklerimizin normalde altına uyguluyoruz ya, biraz daha üstten bu şekilde dağıtarak uyguluyorum. Daha homojen ve daha doğal bir görüntü elde etmek için. Burnumuza kontür yapmıyoruz. Sadece bronzer'ı şöyle hop şöyle geçiyorum. Buradaki tek amaç cildimizi daha bütün göstermek. Biraz ısıtmak ve böyle doğal bir cilt görüntüsü elde etmek. Bronzerımızı uyguladık. Bu şekilde dağıtarak güzel bir şekilde uyguladık. Şimdi allığa geçiyoruz. Ben Missha'nın bu tatlış allığını kullanacağım. Likit allığını. Bendeki numarası P K sıfır dört. Evet, uygulayalım. Yine bu şekilde biraz daha yüksek bölgelerine uyguluyoruz yanaklarımızın. Azıcık da şöyle burnumuzun üstüne uygulayalım. Ne çıkar yani? Elimle bu şekilde dağıtıyorum allığımı. Çok tatlı. Çok tatlı bir rengi var.
Gerçekten bu doğal görüntüye bayılıyorum. Tüm ürünleri cildimde böyle homojen olsun diye şöyle fondöten fırçamla geçip daha da böyle hafifletiyorum bu görüntüyü. Of, çok güzel. Tamamdır. Aydınlatıcı olarak Pastel'in krem aydınlatıcısını kullanacağım. Bu gerçekten efsane bir aydınlatıcı. Sürerken gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle elime alıyorum. Bu arada hava da karardı. Aydınlatıcıyı bu şekilde elimle uyguluyorum. Bu arada havanın renk geçişini görmeniz lazım. Bir güneş çıkıyor, bir bulutlar. O yüzden videoda o kadar renk geçişi oldu ki. Neyse boş verin ya. Artık takmıyorum gerçekten. Taktıkça daha kötü oluyor çünkü. Şimdi güneş çıktı. Of, bu çok güzel bir aydınlatıcı ya. Bakar mısınız? Çok iyi bence. Şöyle dudak üstüme getiriyorum. Hafif çeneme, burnuma ve burnumun tam şurasına, iki kaşımın ortasına getiriyorum. Çok tatlı. Şimdi geldik dudaklara. Bu çok müthiş ikiliyi kullanacağım. Dudaklarda yine nude tonlar fakat parlak, böyle dudakları büyük ve dolgun gösteren bir makyaj yapacağız. Şimdi e, Flormar'ın iki yüz bir numaralı dudak kalemini kullanıyorum çerçevelemek için. Bu ikili gerçekten efsane. Dudak kalemi çok güzel bir nude. Herkese tavsiye ediyorum gerçekten. Şöyle lip gloss'umu da uyguluyorum içine. Asla yapış yapış bir lip gloss değil. Görüyor musunuz? Asla yapış yapış değil ve dudakları ne kadar dolgun gösteriyor. Golden Rose'un Nude Look serisinden sıfır bir numarası. Ve arkadaşlar makyajımız burada bitti. Bitmiş hali bu şekilde oldu. Kısacası iki bin yirmi bir trendlerini uyguladık ve bence şimdiye kadar en güzel trendler. Çünkü hem çok doğal, natürel, herkesin kolay yapabileceği pratik bir makyaj. Bence çok güzel oldu. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa aşağı bana yorum olarak yazabilirsiniz. Çok sevinirim. O zaman bir sonraki makyajda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.